Ruhsar isimli bir izleyicimiz selamlarını iletmişler.
Aleykümselam.
Kilo bazında girilen kurbanların bazı kurumlarda birkaç gün önceden hazırlandığını söyleyenler var. Bu şekilde kurban olur mu? Böyle bir şey ne kadar doğrudur ya da yanlıştır? Net bir ifadeyle işte yirmi kilo kemiksiz et, üç kilo da kemikli et halinde size etler teslim edilecek. Velev ki bayramın birinci günü ya da ikinci günü olsun, hani zamanında da kesilmiş olsun. Fakat bu kesinlik acaba kurban ibadetine bir zarar verir mi?
E, kurban her şeyden önce kurbiyet değil mi? Rabbimize yaklaşmak.
Tabii.
Ee, öyle olunca ibadetin ruhu, gayesi, amacı ne yapılmalı? Gölgede bırakılmamalı. Ona aykırı davranışlarımız da olmamalı. E, bireysel olarak kendi kurbanımızı kesiyorsak ne yaparız? E, titiz davranırız. Mutlaka e, il, ilgili özellikle olmazsa olmaz kurallara kesinlikle ne yaparız? Riayet ederiz ve taviz vermeyiz. Peki e, vekalet yoluyla kesildiğinde de e, vekil durumunda olan kurum veya kuruluş, adı ne olursa olsun, aynı müvekkilin hassasiyetini ibadet amaçlı o ne diyeyim kurbanını ne yapması lazım? E, kurallara riayet ederek kesmesi lazım.
Tabii.
Kural ihlalleri de yapmaması lazım. Bu kurallardan birisi şu mudur? Yani e, vekalet yoluyla efendim bir kur, e, kurbana e, bir kişi küçük baş hayvan, yedi, efendim büyük baş hayvana da yedi kişi ortak olacak.
Hı.
Peki hangi yedi kişinin hangi kurbana ortak olduğunu belli.
Belli mi?
Önceden belli olması lazım.
Belli olması lazım.
Belli olması lazım. Peki kurbanlık kesilecek hayvanın bir defa kurban olma şartlarını haiz olması lazım değil mi? Bunu taşıması lazım. Peki bir başka bir şey, kurbanı kurban kesilecek günlerde kesmesi lazım. Şimdi çoklu kesimlerde acaba insan ister istemez tereddüt ediyor. Buna yani bu soruyu soran kardeşimiz olduğu gibi seyircilerimiz de acaba peki yüzlerce binlerce kurban kesen kurumlar acaba bu kesim yerlerinde gerçekten istenilen vakitte kesip hemen değil mi müşterilerine bunları iletebiliyorlar mı?
Nasıl yetiştiriyor?
Biliyorsunuz zincir marketlerin vesairelerin böyle uygulamaları var. İnsanlara da cazip geliyor. Bir de istenildiği günde hemen ne yapılacağız? Biz buna teslimatı yapacağız diyor. Bu sefer acaba bu kadar kesimi yapıp zamanında hemen e, evine kadar bunu ulaştırabiliyor mu diye insanlar haliyle tereddütleri yaşıyorlar. Zaman zaman bu tür kuruluşlar da bizlere, kurumumuza başvuruyor. Onlara da ne yapıyoruz? Biz ilkeleri, burada e, bazılarını söylediğim, e, ne diyeyim e, ki bu ilkeler on üç on beş maddede bile ne yapabiliyor? Tadat edilebiliyor.
Evet.
Onları bir bir kendilerine ne yapıyoruz? Aktarıyoruz ki aman ha, madem birilerinin vekaletini ne yaptınız? Üstlendiniz. O vekaleti bir hakkın yerine getirin ki ibadetlerine ne yap? Vatandaşın ne olmasın? Bir halel gelmesin diye.
O zaman şöyle bir anlamda çıkıyor burada.
Tabii ki.
Vekalet verdiğimiz kurumun son derece güvenilir olması ve bizim de kalbimizde en ufak bir şüphenin olmaması lazım.
Tabii, tabii ki. Tabii. Tabii. Zaten şüphe, tereddüt varsa oraya kurban et, ne yapmamız lazım?
Verilmez.
Vekaleti vermemiz lazım. Siz bir kilo garantisi meselesini yaptınız.
Hı hı.
Aslında ona da ben titizlikle şey yapmak istiyorum. Şimdi ben bakıyorum. Aslında ince yazılarla o tür kurumların şeylerine bakarsanız ne olabilir? Üç aşağı beş yukarı şey vardır. Fakat sanki ben otuz kiloluk ete girmek istiyorum. otuz kilo et parası. Ya peki sizin girdiğiniz kurban belki otuz beş kilo sizin hissenize düştü, o kesildi ya, onun e, yedide biri sizin olacak.
Belki otuz beş kilo geldi.
Hatta sadece eti değil, derisi, sakatat veya kelle paçası her şeyi sizin.
Tabii.
Öyle olunca onları da ne yapması lazım? Sizin adınıza değerlendirmesi lazım. Umumi ve vekalet alıp gerek etini gerekse derisini vesaire diğer kullanabilecek, değil mi? Ekonomiye kazandırılabilecek her şeyini sizin adınıza. Çünkü ibadet, bundan herhangi bir ticari bir amaç gütmemesi lazım.
Onları da bir ticari amaçla kullanamaz.
Onun için gerçekten vekaleten kurban işi hassas bir iş. Peki bu hassasiyete riayet eden kurum ve kuruluşlar aracılığıyla lütfen vekalet kurbanımızı, ibadetimizi ne yapalım? Deruhte edelim. Aksi takdirde ne olabilir? Bu tür şüpheleri, tereddütleri hep yaşar oluruz.
Eyvallah.
Yaşamamak için güven, güvenilen kurumlara başvuralım lütfen.
Pekala.